Arkadaşlar alışık olmadığımız bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Dördüncü dereceden bir denklem. Denklemin içinde Allah ne verdiyse var. Şimdi bunu tabi aşmamız lazım. Dördüncü dereceden <clears throat> x kare artı 3'ü karesini açarsanız x üzeri 4 birinci ile ikinci çarpı 2 katı 6x kare ikincinin karesi 9. Devam et hocam. Şunu biraz uzatalım. Eksi 4x küp eksi 4x eksi 8. Maşallah. Eksi x artı 3. Hocam bu tanıdık bir şeye benziyor. Vallahi öyle gibi görünüyor ama dur bakalım işlemleri yapalım. Tanıdık mı değil mi onu sonra da anlayacağız. X üzeri 4 eksi 4x küp kaç x kare? 6x kare. Peki nerede x? Eksi 4x. Artı bir de sayı vardı, o nerede? 9'dan 8 çıktı, 1 kaldı. Eksi mutlak x artı 3. Şimdi bu bizim Pascal, binom bir sürü isim söylerler de aslı astarı Ömer Hayyam tarafından bulunan Hayyam üçgeni. Ve bunun katsayıları 1, 4, 6, 4, 1. Bu x eksi 1'in 4. kuvvet açılımı. O zaman dışarıya nasıl çıkacak? Hocam x eksi 1'in mutlak değeri olarak çıkacak. Eksi x artı 3'ün mutlak değeri olarak çıktı. Arkadaşlar mutlak değerin içini sıfır yapan değerlere kritik noktalar diyoruz. Burada iki tane kritik nokta var. Birinci nokta 1, ikinci nokta eksi 3. Siz 1'i yazdığınız zaman alacak değeri eksi 4 bulursunuz. 3'ü yazdığınız, eksi 3'ü yazdığınız zaman alınan değeri de artı 4 bulursunuz. Bu ne demek? Uç noktalar eksi 4 ile artı 4. Demek ki bunların da aralarında bütün sayı değerlerini alır. 4 ile eksi 4 arasında 4 ve eksi 4 dahil kaç sayı var? Hocam 4 tane pozitif, 4 tane negatif. Ortada da 0. Olsa olsa 9 tane olur. Doğru cevap Denizli'dir arkadaşlar. Geçmiş olsun.